Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar, ben Seyit ve bugün sizlerle beraber Minecraft'ta serverları nasıl kayıt olacağımızı göstereceğim. Arkadaşlar ben ne bileyim işte mesela adım Seyit. Ben adımı şey yapacağım. Değiştireceğim. TR Seyit Gaming. Tamam. Şimdi <clears throat> arkadaşlar server IP'sini hemen vereyim. sg.lbsg.net. Bunu nasıl yapacağız arkadaşlar? Sağ üstteki navigasyona tıklıyoruz. Advanced'ın yanındaki artı işareti, ok işaretini tıklıyoruz. IP adresi var. İşte SG bu 100'e kadar gidiyor atıyorum. SG 98 nokta lbsg.net. Tamam. İsmi istediğiniz her şeyi yazabilirsiniz. Hangi yazalım biz? Port öyle kalıyor arkadaşlar. Ha, tıkladık, yaptık. Gördüğünüz gibi geldi. En üstte Lifeboat SG 98 falan geldi. Tıklıyoruz ona arkadaşlar. Giriş yapsın. Disconnect from server. <clears throat> Tekrar deneyelim. O zaman arkadaşlar biz her zamanki kendi şeyimize girelim. Yani ismi almıyor arkadaşlar. O zaman ismi düzeltip geleyim ben. Evet arkadaşlar, döndüm. Bir 15 dakika falan uğraştım. Sonunda oldu. Adım şöyle Seyit Gaming en üstte zaten. İki tane araya şey falan yaptım. Şimdi arkadaşlar şöyle hemen göstereyim. Şu göstereyim. Üstteki sohbet butonu bu birin tam böyle işte altında. Ona tıklıyoruz. Slash register. Zaten register Türkçesi kaydol demek. Şifre koyacağız bir tane. Seyit. Aynen Seyit yapalım. Ne, şimdi şifre belirleyeceğiz. Tekrardan. Ha, pardon. Şöyle. Ne koyalım?
Şimdi e-mail. E-mail'i sallayın. Sonra @hotmail koyun. Ya Gmail de olabilir. Fark etmez. .com. You are now registered. Sen şu an kaydoldun diyor. Peki nasıl giriş yapacağız arkadaşlar? Hemen onu da göstereyim. Şöyle slash login. Login giriş yap demek galiba, öyle bir şey oluyor. Şifreyi yazıyoruz arkadaşlar. Şöyle. Ay. Uy, VIP mi geldi? Ha, tamam arkadaşlar. İşte bir dakika. Evet arkadaşlar, doğru girdim. Server kapandı. Yani arkadaşlar bunu yaptıktan sonra emin olun şey olacak zaten. Kendisi servere girebilirsiniz. Şimdilik benden bu kadardı arkadaşlar. Umarım keyif almışsınızdır. Like ve yorum atmayı unutmayın ve hoşçakalın.